Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pita ekmeği yapıyoruz. Hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. İlk önce önceden ısıttığım bir su bardağı süt, yarım çay bardağı su, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker koyarak bunları birazcık mayanın aktif olmasını bekliyoruz. Aktifleşen mayamızı şimdi yoğurmaya başlayabiliriz. iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek bunları güzelce şöyle karıştıralım. Şimdi ölçülü bir şekilde unumuzu ekleyerek yoğurmaya başlayabiliriz. Unumuzu azar azar yoğurdukça ekleyelim. Ben toplamda dört su bardağı un ekledim. Ele yapışmayacak hamur elde edene kadar siz ununuzu ilave edebilirsiniz. Un çünkü herkesin kullandığı un çeşidine göre değişiyor. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Siz daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. Güzelce yoğurdum hamuru. Şimdi streçle üstünü kapatıp bir saat dinlendiriyorum. Hamurumu bir saat dinlendirdikten sonra şimdi bezelere ayırabiliriz. İlk önce un serpelim ki yapışmasın. Çünkü yumuşak kıvamlı bir hamur. İlk önce şöyle uzattım ve sonra ölçülü bir şekilde toplamda altı bezeye ayırdım. altı adet bezelerimizi güzelce yuvarladıktan sonra şimdi açmaya başlayabiliriz. Merdane ya da oklava yardımıyla bezelerimizi güzelce açabilirsiniz.
Bezelerimin hepsini bir santim kalınlığında açıyorum. Fazla ince olursa bezelerimiz kabarmaz. Bu şekilde açtıktan sonra ben üç adet bir fırın tepsisine, üç adet diğer fırın tepsisine koyarak hepsini yerleştirdim. Açtığımız bezeler dinlenirken ben fırınımı önceden iki yüz elli derecede ısıttım. Isıttığım fırına şimdi pita hamurlarımızı koyabiliriz. Görüldüğü gibi hamurlarımız güzelce kabarıyor. Toplamda on dakikada hamurlarımız alt üst güzel bir şekilde kızarıp pişiyor. Ben fırınımın başından ayrılmayıp hamurlarımın her aşamasını takip ettim. Kabarmasını, şekil almasını, şekil değiştirmesini, kızarmasını, her tür aşamasını inceledim, çektim. Bunu da sizinle, yani sizlerle paylaşmak istedim. Bu görüntü, bu izleme benim hoşuma gidiyor. Bu tabii ki de tercih meselesi, zevk meselesi. Bu kişiden kişiye değişebilir. Bu da benim hoşuma giden özelliklerden, yani şeylerden bir tanesi. Güzelce kızaran pita ekmeklerimizi fırından artık çıkartabiliriz. Gerçekten çok güzel oluyor. Şiddetle tavsiye ederim. Altı güzel kızarıyor, üstü güzel kızarıyor ve çok uzun sürede değil, toplamda on dakikada pişiyor. Pita ekmeklerimiz servis hazırdır. Siz de isterseniz yemeğin yanında, kahvaltının yanında ya da içine herhangi bir şey koyup ekmek arası şeklinde tüketebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Yumuşacık, içi de güzelce açılan bir ekmek elde ettik. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdiden herkese çok teşekkür ederiz.